E hadi acıktım ben artık Safiye. Zaten 40 yılda bir köfte yiyoruz.
Ye baba sen ye. Tamam bekleme ye sen. Oğlun ölmüş mü kalmış mı umurunda değil zaten.
Öldü evet. Oğlum öldü benim. Hatırlatmana gerek yok.
Baba bir dur gözünü seveyim ne olur ya. Ablam Han'ı merak ettiği için öyle dedi. Hadi sen ye köfteni canım benim. Hadi başla sen. Hah, al. Oh.
Ne yapmış? Barışmış mı kızla?
Oho. Atı alan Üsküdar'ı geçti. Hala ne diyor? Boşanıyorlar, boşanıyorlar.
Nafaka istiyor muymuş?
Hı. Bak koyun can derdinde kasap et. İşte ablamın kime çektiği çok belli oldu. Aynı, aynı.
Duydum ne dediğini. Terbiyesiz. Ara bakayım. Ulaşabiliyor musun? Ara.
Abla sen ne zaman köfte yapsan abim ortadan kayboluyor.
Sus kız. Ara hadi. Gelecek o evine, yoldadır.
Nasıl olmuş mu baba? Güzel mi?
Güzel.
Hı, iyi.
Yok ulaşılmıyor.
Hay Allah'ım ya. En son araba kazası da yaptı. Bu çocuğun başına bir iş gelmiş olmasın.
Ay abla.
Kaza mı? Ömer kaza mı yapmış?
Ya sabır.
Ha, Han geldi.
Sakın sakın ben açarım. Otur sen.
Niye?
Sen köfteni ye. Yağı donmuştur. Soğutmadan ye sen.
Sen demin demiyor muydun abla yemeyin diye?
Tamam ben açıyorum. Yemeğini ye.
Dur sen. Ha abla Han mı gelmiş?
Yok Han değil, sen git içeri.
Kim o zaman? Ay abla yine o bacaksız gelmiş olmasın?
Annem gelmiş Gülben. Kapıdan bir uğrayayım demiş.
Bak korkutma abla beni.
Git içeri be. Tamam hadi git.
Aa o ne o? Zarf mı o? Ay Allah'ım kötü haber olmasa bari abla. Alayım mı ben?
Ben alırım. Allah korusun be. Sen karışma.
Ay Allah'ım kötü haber olmasa bari.
Sus be, ağzından yel alsın.
Yavaş yavaş.
Heh, kimden gelmiş?
Hayranlarından gelmiş Gülben. Soruyorlar imza günü ne zaman diye.
Ay abla vallahi sana da bir şey sorulmuyor ya.
Sorma o zaman sen de. Sorma.
Açmayacak mısın?
Açmayacağım.
E iyi, açmazsan açma. Bozuk para gibi harcıyorsunuz aşkı be. Çarçur ediyorsunuz hep. Yazık. Olan var olmayan var.
Abi mi? Hı?
Değil.
Abla bana niye kızıyorsun ya?
Neriman bak sakın üstüme gelme, doldukça doluyorum zaten.
Kime dalıyorsun?
Ablama, İnci'ye, Naci'ye, o Esra'ya bile biliyor musun? Esat'ı sevemedi. Sevemedi bir türlü haspam. Pırlanta gibi çocuk o be. Sen ondan daha iyisini nereden bulacaksın? Bulabilecek miymiş acaba o kadar iyi yürekli, iyi kalpli bir insanı?
Esat'ı severim ben de. İyidir.
Değil mi baba ya? Ben de onu söylüyorum işte. Aynı bunu dedim.
Gelsin istesin seni, vereceğim söz.
Ya. Ay baba ne güzel dedin sen onu ya öyle. Bak 40 kere söyleyince üst üste oluyormuş diyorlar. Acaba bir denesen mi baba? 40 defa.
40 kere söyleyemem. Yormayın beni. Ne yapmış, barışmış mı kızla? Nafaka istiyor muymuş?
Hadi be Safiye. Hadi inadını sevdiğim. Vaktim kalmadı.
Anne bak gurur duy, açmıyorum. Böyle burada duruyor kapalı. Hiç dokunmadım bile. Han da gelmedi. Yok. Hala uğraşıyorlar bizimle. Daha yıkamadılar, deviremediler ama hala uğraşıyorlar. Ama izin vermeyeceğim. Vermeyeceğim. İzin vermeyeceğim.
Kuşlar içimden düşümden uçmuş, yani derinden derinden. Dostlar kafamdan yaşamdan kaçmış, yani derinden derinden. Aşklar savaşlar şiirden çıkmış, yani derinden derinden. Putlar ikonlar evimde belirmiş, yani derinden derinden. Gidişler köpüşler sokakta yaşarmış, yani derinden derinden. Kadınlar çocuklar hayattan göçermiş, yani derinden derinden. Adamlar babamlar ölürmüş derinde, yani derinden derinden. İnsan özünden düşermiş bazen, yani derinden derinden. Küçük bir çocukken içim çok sıcaktı, yani derinden derinden. Allah yukarıda ve toprak sıcaktı, yani derinden derinden. Dünya dönerdi ya ben de dönerdim, yani derinden derinden. Annem gülerdi ya ben de gülerdim, yani derinden derinden. Bugünlerde ruhumda korkunç bir ur var, derinlerde sinmiş semirmiş bir sansar. Sönmüş tükenmişti bitmişti sancak, yani derinden derinden. Yüzümde şu nursuz geceyi utandır, ruhum cevap ver karanlıkta saldır. Manyak bir asi gibi sapla mızrak, yani derinden derinden.